Bir kahve içerek Filistin'deki zulüm durur mu diye soruyordunuz ya. Sadece kahve yetmez Ekrem Bey'in dışarıya çıkması için. Başka başka şeyler de yapmanızı tavsiye ederim. Mesela vatandaşa ucuz et, kıyma satılan et, balık, süt kurumları var biliyorsunuz, devlet destekli. Oraları da protesto edebilirsiniz. Oraları da aynı şekilde spreylerle bir şeyler falan yazabilirsiniz. O yüzden özellikle sizin beşli çete olarak adlandırdığınız dünyanın en büyük müteahhitleri, işte Rusya'da ben gittim, Ukrayna'da büyük projeler yapan, Avrupa'da büyük proje yapan bu insanların yaptığı hiçbir tesisten, üçüncü köprü dahil olmak üzere faydalanmamanızı, protesto etmenizi tavsiye ediyorum. Ne güzel Anadolu Otoyolu var. Oradan gidin Gebze kavşağından. Bursa'ya Yalova, Dilovası üzerinden feribotlar var. Orada işte sıra beklemek usulüyle geçebilirsiniz. Bu çok daha onurlu, çok daha dik bir duruş olur diye düşünüyorum. Ama asla böyle yabancı menşeli Amerikan kahve markalarıymış, işte burger markalarıymış, şunlar bunlar, aman ha protestoya girmeyin. Allah korusun Avrupa'dan tepki falan çeker. Ondan sonra işler daha da sarpa sarar yani. Hangi komisyondan Türkiye'ye böyle aa bak sen hukuku işletmiyorsun, demokrasi adına kaygılıyız mesajı gelir ondan sonra. E gelmez tabii ki de. Bir de bomboş sanatçılarınıza milyonlar aktaran çikolata markası hakkında attığınız geri adımı da açıkçası takdir ediyorum. Bu gerçekten beklediğim bir duruştu. Vallahi tebrik etmek lazım dediğim yani.